İmam-ı Azam yolda yürüyor. Oradan oturanlar diyor ki, bak bak diyor, bu geçen var ya diyor, yatsı namazının, yatsı namazının abdestiyle sabahı kılıyormuş diyor. İmam-ı Azam da bunu duyuyor geçerken. Böyle bir şey yok o güne kadar. Dedikodu. İftira yani, böyle bir şey yapmıyor İmam-ı Azam. Uyuyor gece. Bak bak diyor, o giden diyor. Böyle böyle diyor. Yatsının abdestiyle sabahı kılıyor diyor. Yanındakine dönüyor diyor ki, ya insanlar beni böyle mi tanıyor diyor. Yani hocam öyle diyor, duyuyoruz diyor. Ve o günden sonra ölene kadar kırk yıl diyorlar, yirmi yıl diyorlar, önemli değil. Ölene kadar yatsı namazının abdesti bozulmadan sabah namazını kıldı bu adam. Ondan sonra bugünkü adamlar İmam-ı Azam'la bir tutuyor kendini. Bugün var öyle adamlar. Şefaati inkar ediyor. Kabir azabını inkar ediyor. Diyor ki ben İmam-ı Azam kadar biliyorum diyor. Sen avucunu yalarsın İmam-ı Azam kadar biliyorsun. İmam-ı Azam'ın bildiğinin tozunu bilmiyorsun sen. İmam-ı Azam'ın ne bildiğini anlayalım diye söyleyeceğim şimdi. Ben anlamıyorum. İlmim yok ki benim. Bu bende gördüğünüz püf hiçbir şey değil. Şimdi bak söyleyeceğim ne demek İmam-ı Azam. Anlayanın dilinden anlatacağım. İmam Serahsi diye biri var. İmam Serahsi. Hapse atılıyor. O gün de bunlarla kavga ediyorlar zaten. O yani ehli sünnetin dışındaki hocalarla kavga ediyorlar. Hapsediyor. O günün hükümdarı Orta Asya'da yaşıyor yani Türkiye devletlerde, Türk, Türkiye devletlerde yaşayan bir alim. İmam Serahsi, unutma, eve gidince araştır. Bakayım yalan mı söyledi hoca değil mi? Bir bak. Detaylı oku. Hapse atıyor onu o günkü hükümdar. İstedikleri fetvayı vermiyorlar diye. Hapse atıyor. O tarafta da hapishaneler şöyle. Bir oda var. Odanın ortası kuyu. Kuyu. Hapishane var. Hala var orada. Girin internette var. Kuyu. O kuyuda on bir yıl. Talebeleri de çok. Gidiyorlar diyorlar ki bak biz hocamızı çıkart, çıkartmıyor. O zaman diyor her gün ders yapacağız. Hocamızın nezaretine geleceğiz. Her gün ders yapmamıza müsaade et, yoksa isyan çıkarırız. Kalabalıklar çünkü. Tamam diyorlar, kabul ediyor devlette. on bir yıl kuyunun içinde beyler dikkat edin. on bir yıl kuyunun içinde kağıt yok, kalem yok, defter yok, kitap yok. on bir yıl otuz cilt kitap yazdırıyor ezberden. Hanefi mezhebinin en büyük fıkıh kitabı Mebsut. Araştırın bunu. Mebsut. Mebsut'u yazıyor. on bir yıl otuz cilt ezberden. Bitince diyor ki evlatlarım diyor ki kitaplarım yanımda olsaydı biraz daha uzun yazdırırdım diyor. Bu adama, bu hocaya, bu alime, ben adam diyorum onlara da saygısızlık yapma diyorlar. <laughs> Sanki adam olmak çok kolay bir şeymiş gibi ki Kur'an'da Allah adam diyor onlar değil mi hocam? Öyle adamlar vardır ki diyor. Uhud'da sözünü tutan Hazreti Hamza için inen bir ayet var. Öyle adamlar vardır ki diyor. Onlar Allah'a verdikleri sözü tuttular diye ayet var. Adam onlar zaten. Biz kardan adam. Yani adamsak da kardan adam. Eriyip bitiyor bizimkisi.
Ona diyorlar ki, hapisten çıkıyor. Hocam diyorlar ya siz çok büyük bir alimsiniz. Çok büyük bir alimsiniz. Hakikaten öyle. Müçtehit derecesinde alim. Çok büyük alimsiniz. Bir mezhep kuralım mı diyor. Yeni bir mezhep yani. İçtihatlar yapalım. Yeni bir yol açalım. Ehli sünnet güzel yeni bir yol açalım diyor. Talebeleri hocalarına bunu teklif ediyor. İmam-ı Serahsi böyle kızarcasına, böyle küçümsercesine gülüyor böyle. Ah diyor, ah. Siz diyor İmam-ı Azam'ı tanımamışsınız. Bakın kim söylüyor bunu? Siz diyor İmam-ı Azam'ı tanımamışsınız. Tanımış olsaydınız bana bunu teklif edemezdiniz diyor. Hani İmam-ı Azam'ın yolunu bırakalım, yeni bir yol kuralım diyor talebeleri. Kötü niyetli değiller. Çünkü hakikaten İmam-ı Serahsi yeni bir yol açabilirdi. O kadar ilmi vardı adamın. Siz diyor tanısaydınız İmam-ı Azam'ı bana bunu teklif edemezdiniz diyor. Şimdikiler hayatında toplasan toplasan on cilt kitap okumamışlar. Ben İmam-ı Azam'la eşitim diyor adam. Ben de diyor müçtehidim diyor adam. Allah bunların şerrinden korusun bizi.
Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.